Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem.
Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemeli. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Enerjik, dinamik, bilgi dolu kanalıma hoş geldiniz. Harika bir konuyla karşınızdayım. Yepyeni bir konuya değineceğim ve aynı zamanda hesaplamalar yapacağız. Bakın hemen YouTube kanalımı başlattım. Hesap makinesini açtım. Bakalım neleri hesaplayacağız. Hocam matematik öğretmenliğine mi başladınız diyeceksiniz ama yanılıyorsunuz. Matematik öğretmenliği değil. Sizlere bugün ideal kilomu nasıl hesaplarım size üç en basit yöntemden, en doğru sonucu gösteren yöntemlerden bahsedeceğim. Öncelikle ideal kilo nedir? Bence ideal kilo hesaplamalar da olabilir ama yağ kas oranına göre yağ kas da çok önemli ama kişinin kendini iyi hissettiği kilo çok önemlidir. İşte rahat hareket edebilmesi, sağlıklı olması, kan parametrelerinin düzgün olması, aynaya baktığında psikolojik kendini iyi hissetmesi. Bence hangi kilodaysa kişi kendini iyi hissediyorsa ben o kiloda bırakıyorum. Kesinlikle kişinin kendini iyi hissetmesi benim için birinci önceliğim. Ama bence eğer kan parametrelerinde problemler varsa, psikolojik rahatsızsa o kişi kesinlikle ideal kilosuna düşmeli. Yani gerekirse ona baskı kurup yine de ideal kilosuna düşürmeliyiz. Çünkü kan parametrelerinde bir sorun var. Öncelikle ideal kiloda bir basit yöntem yazıyorum. B K I. Birinci yöntemimiz beden kitle indeksi. Bu ne demek? Body Mass Index en çok kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Hemen hesaplayalım. Kilomuzu boyumuzun karesinin sonucuna böldüğümüzde çıkan sonuç bize ideal kilo verecektir. Hemen hesaplayalım. Boyuma giriyorum. Bakın bir altmış bir şöyle hesaplıyorsunuz. bir nokta virgülü koyun altmış bir çarpı bir nokta altmış bir iki nokta beş kilom kırk altı kırk altı bölü iki virgül beş on sekiz nokta dört, yani ideal kilodayım demek. Birinci kural bu. İkinci en basit yöntem boyunuzdan on çıkarın. Yani diyelim ki siz bir yetmiş boyundasınız, altmış kilo ideal. bir seksenseniz yetmiş. bir altmış boyundasınız elli kilo, elli beş kilo ideal sizler için. Bu da çok kullanılan bir yöntem. Üçüncü yöntem ise e, bel çevrenizi boynunuzun uzunluğuna böldüğünde çıkan sonuç sıfır nokta beş sıfır nokta elli beş arasındaysa ideal kilosunuz demektir. E, bakalım sizler ideal kilonuzu nasıl hesaplayacaksınız? Hesaplayıp yorumlara bekliyorum. Ama bence kişinin kendini iyi hissettiği kilo çok önemlidir. Bir sonraki YouTube videomda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Yine anlatmaya doymuyorum. Hoşçakalın YouTube kanalı takipçilerim.